Usta TV kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Kamera arkasında ve rejide Tümer Ferhatoğlu.
Ben Deniz Tümer Ferhatoğlu.
Bu videomuzda neon ledlerle ilgili size bilgiler vereceğiz. Daha doğrusu neon ledleri tanıtacağız. Özellikle de 12 voltluk DC neon ledleri göstereceğim. Özellikle de DC 12 voltların üzerinde durmamızın sebebi şu. 220 voltluk neon ledler hakkında elektrikçilerin ya da birçok arkadaşımızın bilgisi var. Ama DC neon ledler hakkında çok daha az bilgi var ya da detaylı bilgiler yok. Usta TV farkıyla bunları size anlatacağız. Ama öncelikle bunların isminin neden neon led olduğunu anlatacağım. Neonla ne alakası var diye ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi eskiden neon lambalar vardı. Hani o süslü süslü yazılar oluyordu ya, tabela yazıları falan. Bunlar yüksek akım trafoları, pardon yüksek gerilim trafoları kullanılarak böyle cam boru içerisinde belirli gazların işte belirli gazlar kullanılarak yapılan lambalardı. Bilenler bilir, bilmeyenler için de zaten görselleri şu an ekrana koyduk. Bu ledler, daha doğrusu bu aydınlatma sistemleri de o neon lambaların yerini aldığı için ya da onlara benzediği için bunlara da neon led ismi koyuldu. Yani neon gazıyla bilmem neyle cam boruyla falan uzaktan yakından alakası yok. Bunların içinde bildiğiniz şerit led var. DC olanların içinde şerit led var. Neon ledlerin bağlantı aparatları var bildiğiniz gibi. DC neon ledler içinde özel aparatlar var. Ama ben kesinlikle kesip lehimlemeyi ve izolasyon yapmayı öneririm sizlere. Şimdi bunun nereden kesileceğini gösterelim. Hani normal şerit ledlerde şöyle bir yakına gelelim Sayın Reji. Normal şerit ledlerin böyle ek yerleri ve kesme bağlama yerleri var. Tabii ki aynısı ya da bunun benzeri neon ledlerin içinde de var. Şimdi neon ledin içindeki kesme yerini nereden bileceğiz? Bakın şöyle Sayın Reji kameraman, çaycı,
Buyurun.
odacı, kapıcı, süpürgeci.
Şöyle ben sen beceremiyorsun ya.
<laughs> Görünüyor mu?
Heh, evet şu an net.
Evet. Bakın şurada şöyle siyah noktalar var. Aslında onlar siyah çizgiler. Bunlar kesme yerleri. Şimdi neon etkisi yaratmak için, yani parça parça ışıklar noktalar halinde görünmesin diye sık sık led yapmışlar. Yani normal şerit ledde her 5 santimetrede 3 led varsa neon ledlerde de her 5 santimetrede, pardon her 2,5 santimetrede 3 led var ya da 5 santimetrede 6 tane led var. Ha şerit ledlerde de böyle var. Daha sık olanları zaten. Şimdi nasıl keseceğimizi göstereyim ben size. Bakın. Hatta neon ledin içinde göstereyim şöyle. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Bakın bu görünen siyah noktalar var ya, işte buradaki bu siyah çizgiler. Şimdi biz tam böyle çizginin üzerinden değil de eğer ucuna kablo ekleyeceksek Tam çizginin olduğu yerden değil de biraz yukarısından kesersek şöyle, şurada lehimleme için şöyle küçük bir alan değil de daha geniş bir alan oluşturmuş oluruz. Şimdi burayı açarken de bu şerit ledin aslında neon ledin arkası değil de içindeki şerit ledin arkası. Çünkü ışığı şu gördüğünüz yan taraftan yansıtıyor. Birazdan enerji vereceğiz. Zaten hazır aldığınız zaman bir ucunda mutlaka kablo vardır. Ama siz bunu kesip kullandığınız zaman tekrar kablo lehimlemeniz gerekecek. Ya da o montaj aparatını bağlamanız gerekecek. Yani o pratik montaj aparatını bile kullansanız yine bunları bilmeniz gerekiyor. Bakın şu şerit ledin arkasından değil de önünden şöyle biraz kesiyoruz. Parmağımızı kesmememiz lazım. Lazım olur belki. Evet. Bakın gördünüz mü? Şu içindeki bakırı buradan yakaladık. Tam siyah çizginin üzerinden kesseydim eğer lehimleme alanımız daha az kalacaktı. Böylece rahat rahat lehimleyebiliriz.
Peki ustam, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Biz şerit ledlerde ring sistemini kesinlikle tavsiye ediyoruz ve her 5 metrede bir, tabii çekilecek akıma göre ekstradan bir atlama kablosu, yani adaptörden oraya bir enerji çekmemiz gerekiyor dedik. Bunlarda da aynı durum söz konusu mu?
Şimdi bunlar 5'er metre kullanılmak için tasarlanmışlardır. Eğer uzun bir mesafe kullanacaksanız ring sistemi ya da ayrı ayrı enerji vermeniz gerekiyor. Ring sistemi ne diyeceksiniz şimdi? Şerit ledlerle gizli ışık yaptığımız bir videomuz vardı. Linkini aşağıya bırakıyorum. Onu izlemenizde fayda var.
Yani normalde bunun ömrü herhalde 30 sene falan, 20-30 sene standart bir kullanımda.
Düzgün kullanılırsa evet.
Ama öyle bir bağlantı yapıyorlar ki 2 sene sonra bozuluyor.
Hatalı bağlantı yapıyorlar. Başında gerilim tam 12 voltken sonuna gittikçe gerilim düşümü oluyor. Işık azalıyor. Bazıları da o ayarlı trafoların ayarını yükseltiyor. 13-14 volta getiriyor. Ondan sonra da ledler baştan yanmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar iki tane kablo hazırladım. Şöyle bunları buraya lehimleyeceğim ama diyeceksiniz ki bunun artısı eksisi neresi? Bu yan kısmında bir pencere gibi bir şey var ya, görünür bir kısım. Buradan artılar görünüyor. Çok dikkatli baktığınız zaman artı olduğunu görebilirsiniz. Bir de şu ışığın çıkış tarafı genelde eksi oluyor ama bütün markalar bu kurala uyacak mı ya da böyle bir standart var mı bilmiyoruz. Onun için kestiğiniz yerin şöyle arka tarafına da bakabilirsiniz. Buradan baktığınız zaman şöyle artıyı eksiyi görebilirsiniz veya deneme yanılma yoluyla da bulabilirsiniz. Yeni bir marka kullanıyorsanız, yeni bir ürün kullanıyorsanız. Şimdi buraları lehimliyorum. Önce bir lehimle kaplıyorum.
Evet, eksi, artı.
Tam elektrikçi gibi bağladın ha. Kahverengi adam artı yaptı ya.
Evet.
<laughs>
Rejiye dedi ki oradan bir kırmızı kablo ver. Boş ver diyor, kahverengiyi yaparsın. Ya bu reji var ya. Ah, ah bizim bu reji. <laughs> Bitirdi beni.
Ağzımdan kurt tutsam ben gene yaranamam zaten.
Kurt.
Kurt.
Kurtçuk.
Kurt değil, bildiğin kurt dağda gezer.
<laughs> He. Şimdi bir enerji verelim. Şu şeyi çalıştırsan. Makinayı.
Marşa basalım.
Ha. Bildiğiniz gibi ledlere ters enerji verirseniz herhangi bir zararı olmaz. Sadece çalışmaz. Evet, enerji verdik. Bunun ucu da gitmiş reji, bakma. Her şey. Şu eksi kablomuz.
Arkadaş onun
Şu da artı. İkisi de kırmızı ama kablosundan. Evet, artıyı da bağlıyoruz. Şimdi burada size çok önemli bir şey daha göstereceğim. Yani uygulamada önemli bir şey. Şimdi bu şerit ledleri, yani neon ledleri böyle katlayabilirsiniz. Bunlarla zaten harfler falan yapılıyor, yazılar yazılıyor ya da işte bir kanal açılıyor. Kanalın içine gömülüyor. Çok güzel dekoratif ortamlar oluşturuluyor bunlarla. Dikkat edilmesi gereken konu şu. Hani bir kanal açılıyor bunun sığacağı kadar, kanalın içine yerleştiriliyor. Bazı yerde çok sıkı giriyor, zor giriyor. Girerken önce üstünü ya da altını bastırarak sokuyorsunuz ya, bunu kesinlikle yapmayın. Eşit bir şekilde, yani bunu bu şekilde katlamada problem yok dedik ya. Bu şekilde katlamaya çalışırsanız içindeki devre yolları kopacaktır, kırılacaktır ve bir daha söküp yeniden tamir etmeniz gerekecektir.
Ustam şurada gösterebilir misin bize uygulamalı olarak?
Zaten bu problemliydi. Şöyle göstereceğim. Evet, bakın. Tam demek istediğim şu.
Ama böyle kısa devredersen olmaz ki.
Bunu siz eğer bu şekilde katlamaya çalışırsanız bakın. Gördünüz mü? İçindeki devre yolları kopacaktır. Söküp tekrar tamir etmek zorunda kalacaksınızdır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Ustam bu neon ledlerle ilgili beni ve izleyiciyi aydınlatacağın başka bir şey var mı?
Bununla ilgili çok önemli bir konu var. Aslında bunun da bir hikayesi var anlatacağım konunun. Onu söyleyeyim. Bizim burada Çamyuva diye bir yer var. Çamyuva Belediyesi'ne yıllar önce neon lamba yapıyorlar. Neondan tabela yapıyorlar. Benim kardeşim de neoncuda çalışıyordu. Tabii orada bir arıza meydana geliyor. Hiç olmayacak bir harf bozuluyor. Tabii insanlar panik yapıyorlar. Hemen neoncuyu arıyorlar. Birader dedi, abi dedi işte Bir harf bozulmuş dedi. Çok derin manalar ortaya çıkıyor. Acilen gitmemiz lazım. Ya dedim biz gelinceye kadar bari sigortayı kapatın. Yani durum o kadar vahim. Demek istediğim şu ki neon lambalar olsun ya da neon ledler olsun ya da bu herhangi bir şerit ledle tabela ya da bir harf yazarken dikkatli olun. Harfin birinin ne zaman bozulacağını kestiremezsiniz. Sonra başınız belaya girer.
Hayır bir de sen belediyesin. Eğlence merkezi mi orası?
Yani sanki tabii eskiden bayağı bir popülerdi.
<laughs>
Bir de şimdi turistik yer olduğu için seçmiş olabilirler öyle bir tabelayı.
Tabii. Olabilir yani, kimseyi kınamayalım.
Evet.
<laughs> Kınamayalım, başımıza gelir.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler. O izlediğiniz için de teşekkürün arasını bilerek mi uzatıyor?
Ha, o çok önemli, çok karizmatik oluyor.
O çok <laughs> derin manalar taşıyor.
Morgan Bremen gibi.
Bravo.
<laughs>
<laughs>